Hafta sonu seminerinde gerçekten Üçlü Elmas Pit beni de çok heyecanlandırdı ve iki sözü beni de zıplattı. Birincisi şunu söylüyordu. Aklınıza gelen ne geldiyse o an onu ertelemeden yapın. Ve bu işi için çok fark ettiren bir gelişme. Ve ikincisi de diyordu ki takımlarınıza kazançlardan bahsedin. Gelirlerden bahsedin. Çünkü biraz önce de Emineciğim de aynı şeyi söyledi. Bizler aslında bu işe gelirler için girdik. O yüzden 70 yılı aşkın bir süreden beri çok iyi kazandıran bir firmada eğer bir işimiz varsa hadi o zaman cirolarımızı sevgili Birsel'in bilgileriyle birlikte katlamaya ne dersiniz? Hadi basit, kolay bir sizinle örnek yapalım. Sevgili Emineciğimiz biraz önce ne dedi? En az minimum 20 ön sıra yaptığınızda ki bir hafta sonu seminerine giren bir kişi 20 ön sıra kolaylıkla yapabilir dedi. Katılıyorum kendisine. 20 ön sıra, ben zannediyorum sevgili liderimin 18. kişisiydim ve 20 ön sıradan 3 kişiden bahsediyoruz. 3 karar vermiş, birlikte yürümeye, birlikte gelişmeye, birlikte değişmeye, birlikte kazanmaya, birlikte gezmeye karar vermiş 3 kişiden. Hadi bakalım. Şimdi diyelim ki 3 kişimizi bulduk ve bu 3 kişimiz daha henüz yeni yeni işimize yeni öğreniyor. Belki 100 puanlar henüz daha çeviremiyor ama minimumda evine 50 puanlık cirolar çevirebilecek düzeyde. Bu 50 puanlar insanlar bir tek bir kişi dahi olsa sevgili arkadaşlarım ki genelde ikili, dörtlü aileler oluyor. Ama tek bir kişi beslenme destek ünitelerini doğru öğrenmiş olsa, kişisel bakım ürünleriyle birlikte birkaç da cilt bakımıyla 50 puan bugün para kazanmak isteyen insan için son derece akıllıca ve minik ve kolayca çevirebilecek bir ciro. Bugünkü gelirlere baktığımızda yaklaşık 750 lira civarına geliyor 50 puan değeri arkadaşlarım. Şimdi siz öncelikle kendiniz 50 puan çevirmeyi öğrendiyseniz, buradaki en kolay şey bizler kendimiz beğendiğimiz şeyleri dostlarımıza zaten paylaşmak oluyor. Ne yaptık? Biraz önce Emine'nin dediği gibi 20 ön sıra yaparsak zaten 3 kişisi iş kuran kişiden bahsediyoruz. Tabii ki ürün kullanıcılar da olacaklar. Ama bu 3 arkadaşımız iş kurmaya karar verdiyse, takım oluşturmaya karar verdiyse çok küçücük bir kopyalama şekli arkadaşlar. Herkesin bir 3 kişisi 50 puan çevirebilecek ve hızlıca bunu yapabilecek isim listesi mevcut. Ve 3 kişiyi kaydettikten sonra onlar da minimumda 50 puan çevirmeye karar verip ciroları oluşmaya başladığında 3 kişi toplamda 200 puan ediyor. 200 puanın bugün getirisi Şimdi amaç burada bunu kopyalayabilmemiz. Basit adımlarla. Eğer bu ay siz 88 lira kazandıysanız şimdi 3 arkadaşımıza 88 lira kazanabilmesi için destek vereceğiz. Onların isim listesini birlikte doğru başlatmalar yaparak aynı onların da hem hafta sonu seminerini görmelerini destek vereceğiz. Aynı zamanda da 20 ön kayıtlarını açmalarına ve onlar da 3 arkadaşlarına destek vermiş olacaklar. Yani kopyalama başlıyor. Ama bugün aklınıza kalmasını istediğim sadece şu kısım bizim kopyalayacağımız kısım arkadaşlar. Evet, 50 puanlık minik basit başlıyoruz. Ondan sonra yüzler 200 puanlara kadar çıkabiliriz. Ama sadece basitte ilk önce bunu gerçekleştireceğiz. Arkasından kopyalamamız başlıyor. Hadi bir kopyalayalım. Ekranda göremedim. Evet, şimdi görüyorum. Kopyalamamız gerçekleşti. Aynı şeyi kopyaladık. Biliyorsunuz her ürünün bir puan değeri vardı. Yaklaşık 200 puanda %3'e tekamül ederken 10.000 puanda %21 boyutuna devralıyordu. Hadi bakalım başarı basamaklarını birlikte çıkarsak %3 civarında, yani ilk örnekte yapmış olduğumuz 4 arkadaşımızla başladık. 4 kişi 88 lira para kazanmıştık. Bunu bir kopyalattığımızda, arkadaşlarımızla birlikte kopyalattığımızda yaklaşık %6 bölümüne geleceğiz ki %6 da yaklaşık gelirimiz 300 lira civarına geliyor arkadaşlar. Bugünkü kısımda 300 liraya geliyor. Bir arkadaşımızı tekrardan onunkini de kopyalattığımızda bu sefer bizim kazandığımızı direkt onlara tekrardan kazandıracağız. Arkadaşlarımın akıllarını karıştırmayayım, şunu görsünler istersen daha basit olur. %9 adıma oluyor. %3'ler %6 oldu. Şimdi yeni girenlere %3 için yardımcı olacağız. Bu sefer ne oluyor? Bir üst grup %9'a çıkıyor. %9'a çıktığında bu sefer başlatmış olduğunuz arkadaşlar yaklaşık biner lira para kazanmış oluyor. Ben %9'luk kısmı çok seviyorum. Niye derseniz, birincisi eğer 50 puanı kendisi için harcıyorsa kazandığı paranın bir kere kullanmış olduğun ürünler bedavaya gelmiş oluyor bir. İkincisi eğitimin parası çıkmış oluyor. Yani %9'luk aşama bizim neredeyse bütün ürünleri tanıma kısmımız için yeterli ve eğitimimiz için yeterli. Bu açıdan ilk giren arkadaşımızı Bir hayal çalışması yaptıktan sonra ilk hedefimiz %9'luk kısım olsun. Aynı zamanda %9'luk kısım bizim biliyorsunuz Liderler Kulübü olarak adlandırdığımız bir şey. Eğer burasını hızlı geçebilirsek, hızlı yapabilirsek ki en basit katlama kısmı dediğimiz gibi herkesin 3 arkadaşı vardır. Herkes de şu anda eğer isterse 50 puanı kolaylıkla evine temiz, kalıcı güzel ürünler alabilir. Böylelikle 50 puanları kolaylıkla tamamladığımızda %9'a bir arkadaşımıza destek verdik. Ama hayallerimiz vardı değil mi? Hayallerimiz neydi aslında? 3 kolu büyütürsek zümrüt olma hayaliyle ilk önce yola çıkmıştık. Çünkü zümrüt, elmas, çift elmas bunlar devam ediyor, büyüyen takımlar. Ama öncelikle zümrütten yola çıkarak gidiyoruz. Zümrüt oluştan da 3 kişi, 3 kişiliğin %9'a getirdiğimizde bu sefer ne oluyor? Sizler de aynı zamanda %12 kısmına gelmiş oluyorsunuz. %12'lik kısım arkadaşlar bugün nereden bakarsanız bir de biliyorsunuz geçen yıldan itibaren yeni Core Plus'larımız çıktı. Teşvik primlerimiz çıktı. Size güzel bir müjde. Çarpan sayılarımız Eylül itibariyle artmaya başladı. Yani bu gelirler katlanarak çoğalacak arkadaşlar. Core Plus'ın çarpanlarının sayısı yükseliyor. Normalde %9 civarında, %15 ve 12 civarında, 15 civarında %20 çarpanlar neredeyse %100 artmış olacaklar. Böylelikle gelirler de artmış olacak. Şimdi biz bu katlamayı bir adım daha ileri gittiğimizde 3 arkadaşımızı Liderler Kulübü yapmıştık. Gelir seviyemiz yaklaşık 2000 lira civarına geliyor arkadaşlar. Arkadaşlarımız kazandı. Siz kazandınız. Hadi bakalım kim tutar bizi? Şimdi yeni gözlerimiz Liderler Kulübü'ne dikildi. Liderler Kulübü'nün altından yeni Liderler Kulübü çıkartabilmek. İşte Liderler Kulübü'nün altından ilk hedefimiz tekrar bir Liderler Kulübü çevrilmeye başladığında bu sefer %15'lik kısım geliyor ki %15'lik kısım arkadaşlarım şu zaman teşvik primleriyle birlikte yaklaşık 7500 lira civarında gelir getiriyor. Normalde bakmayın 5000 dediğimi bu klasik hesap makinesiyle hesaplandığında gelir. Ama buna Core Plus'lar ekleniyor. Yaklaşık 7500 lira civarındaki gelirler ise bugün işte İstanbul'da 7500 lira kira belki bulma ihtimalimiz var. Eskiden kiralar çok daha kolaydı ama gün geçtikçe yükseldiyse o zaman gözümüzü %18'e dikmemiz lazım. %18 gerçekten muhteşem gelirler getiriyor arkadaşlar, %18 seviyesi. Şimdi %18 seviyesi içinde ne yapıyoruz? Bu sefer iki liderler kulübü çıkartmıştık.
3 kolla başladık. Liderler Kulübü, onun altından Liderler Kulübü, bir Liderler Kulübü daha, yani 1000 lira daha kazanan bir arkadaş çıkarttığımızda bu sefer gelirimiz %18'e geliyor ve %18'in şu anda geliri, buraya hesaplamamışım ama diğer tarafa hesapladığımda 10 bin ile 15 bin lira arasında arkadaşlar. %18'de şuraya ilave edersem 10 bin 15 bin arasında değişiyor. 15 bin lira bana göre şu anda çok özel bir gelir ki daha henüz amacımız, hedefimiz Zümrüt'tü. Zümrüt'e daha gitmeden 15 bin lira gelen bir gelir ise bence işin içerisinde heyecan yaratmak için de son derece güzel gelirler oluyor. Ancak önümüzdeki dönem içerisinde tabii ki seyahatler söz konusu. O zaman Liderler Kulübü'nün altında bir Liderler Kulübü daha çıkartmaya hevesli miyiz? Derinde çalışmaya hevesliysek şayet, hadi bakalım o zaman bir Liderler Kulübü bu sefer size arkadaşlarınızı %18'e getirirken siz de %21'e gelmiş olursunuz ki aynı zamanda %21'in geliri şu anda 15 bin ile 25 bin lira arasında diyebilirim. Çünkü geldiklerini görüyoruz. Bize gelen ücretler arkadaşlar, bunun içinde Core Plus'lar şu anda çok iyi gelirler getiriyor. Sadece hesaplarken sınırlı kalmayın hesap makinesine. Çünkü ekstra gelirlerle birlikte katlanarak gelirlerimiz arttı. Ve biraz önce de tekrar sürprizini verdim. Eylül ayı itibariyle çarpanların sayısı artınca gelirler de katlanmış olacak. Ve siz 121 olduğunuzda alt grup zaten Liderler Kulübü çıkartmaya alıştı. Hadi bakalım o zaman tekrar yeni bir lider. Kim geliyor? Yeni liderlerimiz kim? Serdar Hoca, sevgili elmasımız ne demişti? Ben çalar saatim, acaba kimlerin hayatına fark yaratacağız? Hadi bakalım bizler de o güzel takımın birer parçası olarak yeni Liderler Kulübü kimleri çıkartacağız? Her şey dönüşüp tekrardan nereye geliyor arkadaşlarım? 3 kişiye geliyor. 3 kişiyi bulmaktan sevgili Emine Ok çok güzel söyledi. Sayılar 8'de 2 kuralı geçerliyse sayılar çalışıyor. Sevgili Birsen'in ürün cirolarımızla birlikte katılan kişiler nasıl ürünleri kullanabilirler, nasıl %100 kullanıcı olabilirler? İşimiz son derece basit, şeffaf, yalın ve kopyalanabilir. Önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili daha derin konuşmalar yapacağız. Ama son derece basit işimizde birazcık ne yapmamız gerekiyor? Pit'in dediği gibi aklımıza ne geldiyse hemen yapmamız gerekiyor. Ertelemek yok. O zaman 70 yılı aşkın bir zamandır. Bu kadar çok kazandıran bir firmada daha fazla kazananlar kulübü oluşmaya ne dersiniz? Yeni liderler kulübü çıkartmak için ben çok heyecanlıyım.
Önümüzdeki günlerde tekrardan bir arada olacağız. Katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada olamayan arkadaşlarımıza da videolarımızı izleyecekler eminim. Önümüzdeki günlerde tekrardan buluşmak üzere diliyorum. Sevgiyle kalın, başarıyla ve tutkuyla kalın. İyi akşamlar diliyorum.